Ailesi nasıl bir kavramdır? Şüphesiz ki bu imparatorlukta bir tarafta Arabistan urbanı yani aşiretler, bir tarafta Balkanların Adriyatik'in kıyısındaki şehirler, en başta İstanbul gibi bir dünya başkenti yer alır. Bu kadar farklı yerleşim noktalarında insanların çok farklı yapılanmalara maruz kalacağı, farklı toplumsal çeşitlilikler göstereceği açıktır. Ama her şeye rağmen aile bu toplumda bir yeknesaklık arz eder. O kadar ki insanların aile hakkındaki mefhumları, aile içi ilişkileri, ailenin bireyin hayatında oynadığı rol açısından isterseniz Tuna boyundaki köylere ve şehirlere gidin, isterseniz Fırat Havzası'na, isterseniz Kafkasya kıyılarında olun, isterseniz Necef çölünde pek farklılık görmezsiniz. Daha doğrusu bazı kuralları ve kaideleri, ananeleri bir tarafta bildiğiniz takdirde her yerde hareketiniz için bir referans, bir demir alma noktası meydana gelmiş sayılır. Osmanlı bir imparatorluktur ve gerçek anlamda geleneksel bir imparatorlukların sonuncusudur. Ve şurası da çok açıktır ki doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine bu imparatorluğu oluşturan muhtelif dindeki ve muhtelif dilleri konuşan unsurların bazı ortak özellikleri vardır. O ortak özellikler de en başta ailedir. Osmanlı ailesi dediğimiz zaman burada hiç şüphesiz ki Müslüman ve o Müslümanlığın içinde Sünni ve diğer fıkıh mezheplerine bağlı kollardaki insanlar kadar Hristiyanları, gayrimüslimleri ve Musevileri de kastediyoruz. Çünkü burada aile toplumun temelidir. Ve aile iki açıdan bakalım. Birisi devlet, birisi toplumun kendi nezdinde nedir? Devletin nezdinde aile esas birimdir, üretim birimidir. Dolayısıyla vergilendirme birimidir. Dolayısıyla 19. asırda ahsı asker için, asker toplamak için temel birimdir. Dolayısıyla bir idari ünitedir. Tab'ayla temasa geçeceği. Vatandaşın nezdinde ise aile hukuki bağla kurulmuştur. Bunun için illa gidip de gayrimüslimse kilisede veya efendime bir mahkemede kaydolması gerekmez. Vaka bu bir kuraldır. Müslüman evliliği, nikahı şeriye siciline, mahkeme siciline kaydedilecek deniyor. Ama bunu herkesin yapmadığı, yapamadığı açıktır.
Asıl olan insanların kendi dinlerine göre bir küçük törenle, bu da şart değil ama bir ananedir, birleştiklerini cemaate ilan etmeleridir. Bundan sonra o çift karı koca olarak tanınır ve doğacak çocukları ve varsa evdeki daha önceki nesilden ihtiyarlarla birlikte bir aileyi meydana getirirler. Bunun kendisi içinde bazı kuralları vardır. Osmanlı ailesi patriarkaldır, pederşahidir. Devlet de babayı ve oğulları vergi mükellefi olarak kaydeder. Osmanlı ailesinin bu özelliği Müslümanlar kadar öbür dinler için de geçerlidir. Osmanlı ailesi dini bir işlemle kurulur. Bu bir kayıttır. Bu nedir? İmam nikahı çok şart mıdır? Evet, anane olarak şarttır. Hristiyanlarda bu mutlaka kilisenin defterine kayıtla mümkündür. Yani dini bir nikah yapılır ve ondan onlar aile olur. Ve bu ailede ölüm halinde miras taksimi de gene dini kurallara göre yapılır. Fakat burada karşımıza çok ilginç istisnalar çıkmaktadır. Şer'iye sicillerine, yani mahkeme sicillerine baktığımız zaman bazı ahvalde İslam hukukuna, ahkam-ı feraiz dediğimiz İslam hukukuna göre yapılan miras taksimlerine gayrimüslimlerin de müracaat ettiğini görüyoruz. Mesela Ermeni ailelerin müteveffanın mirası çocukları, kızı, oğul ve eşi arasında buna göre taksim edilmiş. Niçin? Anlaşılan kurallar ve yaşayış biçimi birbirine yakındır. Yani kız çocuğa çeyiz verilmektedir, evlendirilmektedir. Geriye kalan oğlanların tarlayı, tapanı, bahçeyi bir yerde eşit surette paylaşmaları istenmektedir. Yaşam biçimindeki benzerlikler ve aynı hayatı paylaşma hukuki müesseselerde de aynı paylaşımı ve standartizasyonu getirmektedir. Bu toplumda aileyi tabii ki oluşturan en önemli unsur kadındır. Türk kadınının, Osmanlı kadınının, imparatorluktaki kadının yaşam biçimi üzerinde eğri doğru bir takım teoriler vardır. Bunlar kısmen çağdaş kaynakların yanlışlığından, yanlış değerlendirilmesinden, kısmen de ezbere konuşmaktan ileri gelebilir. Şunu söylemek lazım. Osmanlı ailesinde kadın ikincil durumda görünmektedir. Bu Müslüman Türk için de böyledir, Arap için de böyledir, Ermeni Rum için de böyledir. Hiç kuşkusuz ki uzak Arabistan'daki yaşam biçimiyle Bosna'yı, Tuna kıyılarını, Orta Anadolu'yu bir kefeye koymak doğru değildir.
Bir kere bu kafes arkası efsanesi pek doğru değildir. Çünkü bu toplumda kadın evin dışına çıkmaktadır. Kamuda görünmektedir, çarşıya, pazara gitmektedir, istisnası vardır. Bazı yerlerde tabii sokağa çıkılmama taassubu devam etmektedir. Ama şurası çok açık bir şeydir ki bilhassa İstanbul kadını ve imparatorluktaki birçok yerlerdeki kadınlar çarşıya, pazara da gider, mesireye de gider. Hatta türbe ziyaretleri o dereceye varır ki Müslüman türbeleri biter. Mayıs'ta Hazreti Meryem'in göğe yükselişini kutlamak bile vazife addedilir. Surlardaki Kara Meryem'de Hristiyan ve Müslüman kadınların o gün beraber olduğunu görürsünüz. Bu toplumda bunu Schweiger gibi 16. yüzyıl seyahatnameleri de söyler. Bu seyyahın dediği Türk iki karı bakacak durumda değildir. Ayrıldıkları zaman çocuk kadına verilir, bilhassa kız çocuğu ve bunlar çok gezerler diyor. Çok gezerler kadınlar diyor. Demek ki bu onun gözlemidir ama mutaassıp bir Alman protestan için bu toplum kendininkine göre herhalde kadının daha fazla hür olduğu bir yapıdadır. Osmanlı ailesi için cemaat tipi aile deniyor. Yani büyük aile. Bu biraz yanlış bir sosyolojik ön yargıdır. Yani tarımla geçinen bir toplumda büyük ailenin geçerli olacağı düşünülür. Oysa pek öyle değildir. Hele 19. asra gelindiği zaman İstanbul gibi şehirlerde küçük aile artık hakimdir. Çekirdek aile, yani ana baba çocuklardan oluşan aile tipi. Vaka şu özelliği unutmayalım. Geçmiş asırlarda da Osmanlı ailesinde çekirdek esası görünse de mahalle en önemli rolü oynamaktadır. Mahalle Osmanlı ailesi için ana unsur ve ana platformdur. Bunun nedenleri vardır. Bir kere mahalleye yerleşen herhangi bir hane halkı diğer komşuların kefaletiyle oraya yerleşebilir. Dolayısıyla diğer komşular bu aileyi kontrolde, uygunsuz hareketlerini ihtarda ve mahalleden atmakta bu yüzden hak sahibidirler ve bu işlem işlenir. Yani mahallenin huzuru ve uyumu çok önemlidir. Ahşap evlerin içinde insanlar yüksek sesle pek kavga etmiyorlar birçok semtte. Çünkü mahallenin bunu duymaması gerekir. İnsanlar mahalle için, öbürleriyle beraber olmak için bir arada yaşarlar. Bu çok önemli bir özelliktir.
Özellikle asayişin bozuk olduğu zamanlarda mahalleli kendi mahallesini kendi korur. Bu çok önemli bir özelliktir. Ve tabii kanun olmasa da gelenek olan şey ondan daha kuvvetlidir. Mahallede zengin fakir bir arada oturur. Çünkü mahalle ekonomik duruma göre değil, dine göre, dini aidiyete göre oluşan bir birimdir. Ve bu birimin içinde zengin fakiri kollar. Ekonomik bakımdan elden geldiğince ve iş yürüdüğünce. Bu çok önemli bir özelliktir. Bir çocuk ailenin yeni ferdi mahallenin içine de doğar. Doğduğu an onu tebrike gelenler mahallelilerdir. Lohusaya yardım edenler kendi hane halkı yetersizse mahallelilerdir. Çocuk büyür, okula gider, mahallenin okuluna gider. İster Müslüman mahalle mektebi olsun, ister kilisenin veya sinagogun yanındaki bet midraş olsun. Oraya gidişi cemaat her şeyden evvel tesis eder. Başarılı öğrenciyi cemaat tebrik eder. Bir mahalledeki evlilik olayı cemaatin işidir. Hiç kimsenin cenazesi ortada kalmaz. Hastalıkta kimse kendi başına kalmaz. Herkesin elden geldiğince yardım, destek göreceği bir yer vardır. Dolayısıyla mahalle insanların yaşayışına da burnunu sokar. Mahalleli ne der? Çok ciddi bir müessesedir ve varlığıyla geçerli olan bir müessesedir. O kadar ki 2. Abdülhamit devrinde ahlak zabıtası teşkil edilene kadar mahallenin içinde uygunsuz takımının oturmamasına, böyle yaşayanlara mahallenin baskın yapmasına şahit oluyoruz. Bunlar o devirden kalma, hatta zamanımıza kadar uzanan şeylerdir. Bugün gerek apartman hayatı, gerek yaşayış biçimimiz ve ekonomik durumumuz itibariyle biz mahalle denen müesseseyi yıkıyoruz, ortadan kaldırıyoruz. Hatta aynı apartmanda oturanlar bile bu birlikte yaşama denen usulü bilemiyorlar, götüremiyorlar. Osmanlı ailesinin çok önemli bir evrimi de vardır. Aslında aile ve evrim çok ters kavramlardır. Çünkü aile tarihin bilgisinin ve tespitinin ötesinde bir müessesedir. İnsanlığın en eski müessesesidir, en muhafazakar müessesesidir. Fakat bunun kendi içinde geçirdiği bir evrim vardır. Osmanlı ailesi sülaleyle ve mahalleyle birlikte yaşar. Ekonomik aktiviteler, etkinlikler o şekilde yerine getirilir ve bir destek söz konusudur. 19. yüzyılda büyük şehir ve giderek göç olgusunun ortaya çıkmasıyla bu sistem bozulmaya başlamıştır ama şunu ifade edeyim ki bütün Orta Doğu toplumları gibi Türkiye'de Avrupa'ya nispeten bu konuda en muhafazakar toplumlardan biridir Elan.
Çok şükür diyoruz çünkü toplumsal müesseselerin, toplumdaki iktisadi kurumların gelişememesi durumunda aile temel rolü oynar. Nitekim bugünün Türkiye'sinde üç kuşağın bir arada yaşamaması şu ekonomik krizde aslında ne kadar olumsuz bir durumdur. Yani üç kuşağın bir arada yaşamasıyla kreşlerin yeterli olmadığı bir toplumda küçükler iyi bakılacak, terbiye edilecektir ve bu hayat pahalılığında ortak tencere kaynayacaktır. Bunu maalesef belirgin bir ideoloji demeyeyim de hayat, dünya görüşüyle ve belirgin bir kutuplaşmayla aile bireyleri arasında yok edip ortadan kaldırıyoruz. Oysa alt orta sınıf Türk ailesi ekonomik bakımdan küçük çekirdek aileyi kurup götürebilecek durumda değiliz. Bunu da hepimiz biliyoruz. Aile bir yerde Osmanlı toplumunda asıl mekteptir. Çocuk orada yetişir. Bunu üçüncü kuşak yerine getirir. Ve aile Osmanlı toplumunda her şeyden evvel bir üretim birimidir. Tahrir defterleri dediğimiz vergi ve arazi kayıtlarına baktığımız zaman ailenin erkek bireylerinin verginin esas unsuru olduğu ve bunlara tahsis edilen çift yeri dediğimiz bir çift öküzün sürebileceği, onunla ekim yapılabileceği arazinin tahsis edildiği görülmektedir. Ve aile sülaleyle birlikte, yani yakın akraba grubuyla birlikte esasen şehirde de bir üretim birimidir. Herkes çırak olarak yakın akrabasını bildiğini, hemşehrisini alır. O yüzden de zanaatlar bir yerde eski toplumlarda rastgele kimselerin toplandığı değildir. Yakınların çırak ve kalfa yapılması dolayısıyla etnik kökene göre şekillenir. Yani Ermeni unsur mesela kuyumcudur. Süryaniler taşçıdır, senktıraştır ve gümüşçüdür. Türkler çok ilginç bir şey. Cam işlerini iyi bilirler. Yani Süleymaniye defterleri kayıtlarından bu çıkar. Nihayet aile mahalli kültürün, folklorun yaşadığı bir şeydir. Osmanlı toplumunda hangi dinden olursa olsun her cemaat umacılarla, perilerle, masallarla büyür ve bunlar şaşılacak kadar da birbirine benzer. Fakat bunu yürüten yer ne matbuattır ne okuldur. Öyle bir şey yoktur. Onlar doğrudan doğruya ailenin içinde, o birimin ortasında büyükten küçüğe, babaanneden torunlara intikalle devam eder.
Nihayet bir şey daha unutmayalım. Kriz zamanındaki en son sığıntı yeri ailedir. İmparatorluğun bu muhafazakar ve koruyucu kurumu bugüne kadar da devam etmektedir. İşsizlik hiç sevimli bir olgu değildir. Ama itiraf edelim ki işsizlik eğer zengin Batı Avrupa toplumlarındaki kadar feci ve korkunç bir görünüme gelmemişse, bunda aile müessesesinin, ailenin koruyucu rolünün büyük payı vardır. Osmanlı ailesi Tanzimat'ta değişmeye başladı. Çekirdek aileden bahsetmiyorum sadece. Kadının yavaş yavaş hayata girmesi, ilk önce tahsil görüp muallime olması, gider ayak hayatın diğer dallarına da girmesiyle birlikte ailedeki ekonomik roller değişmeye başladı. Bundan sonra hayatın kazanımı ve yürütülmesi bu şekilde devam ettiği içindir ki ailede asıl çekirdek pozisyona geçme, yani kuşaklar arasında bölünme ve ayrılma bu devirde meydana geldi. Ve kanun konusu olmaya başladı aile. Mesela meni israfat tipinden düğünlerde masraf yapılmaması, evlenmenin kolaylaşması için başlık ve drahomanın azaltılması, yasaklanması gibi kurallar ortaya kondu. Bunlar devam etti. Nihayet nüfus idaresi kuruldu. Ailedekilerin nüfus kaydı yapıldı. Aile toplumun hukuken de birincil esası olarak benimsendi. Harp içinde kaldırılan hukuk aile kararnamesine rağmen 1926'da kabul edilen Medeni Kanun ile Romanizasyon, Türk hukukunun Romalılaşma, Roma hukukunu benimseme esaslarını benimseme, Garp hukukunu adapte etme, uyarlama çabaları sona ermiş, son noktaya ulaşmıştır. Ve böylelikle bundan sonra birey ve aile bu kanunun esas temel unsurudur. Boşanma bu ailenin en önemli özelliğidir. İslam hukukuna ve Osmanlı uygulamasına göre kadın boşanma için mücbir sebeplere sahiptir. Bunlar bugünkü medeni kanunda da sayılmıştır aynen. Sarhoşluk, sarhoşlukta ısrar etme mesela. Söz vermiştir, eğer içersem boşarım seni, boş ol diye. Tekrar içerse kadın otomatikman burada boşanma hakkına sahip olur. Gaybubet, gayb koca için boşanma hükmüne varılır.
Tabii ki kabul edilemeyecek sapkınlık halleri ve delilik, tecenni hali bunun nedenleridir. Bundan başka bazı ahvalde kadın şiddetli geçimsizlikle müracaat ettiğinde erkek bunu kabul ederse zaten boşanmış olmaktadır. Yani hiç boşanmıyor değil insanlar. Fakat kadının da bu hakkı vardır. Ve herkesin bildiği gibi de ismet hakkı dediğimiz, yani padişah ve şehzade kızları, sultanların bu hakkı vardır. Onlar kocalarından boşanmayı talep edebilirler. Her halükarda bu toplumda boşanma hoş karşılanmaz. Bütün geleneksel toplumlar gibi. Ve kanun ve hukuk kendisine bu kolaylığı bahşediyor diye bir erkeğin ikide bir boş olduğunda dediğini de zannetmeyelim. Bugünkünden çok daha zordur bu. Çünkü adama niye diye sorarlar. O niye erkekleri dikkatli davranmaya zorlar. Hatta bazı halde çok geçimsiz eşlerle bile birlikte hayatı sürdürmek zorundadırlar. Çocuk anne babanın vesayeti altındadır. Eğer onlar yoksa kendisine vasi tayin edilir. Bazı halde mahkeme bu görevi yüklenir. Şunu da söyleyelim ki sokağa atılan çocuklar o devirde de vardı, bulunan çocuklar ve bunlar belirli bir maaşla bir kadına verilirdi. Onlar bunu bakar büyütürlerdi. Böylece bu ailede de bir kendince koruma ünitesi ortaya çıkmıştır. Hiç kuşkusuz ki 19. yüzyılda bilhassa gayrimüslim cemaatler yetimhaneleri kurdukları vakıflar sayesinde epeyce geliştirmişlerdir. Ailenin eğitimi ve ailenin geliştirilmesi, bilhassa kadının ve kız çocuklarının eğitim meselesi 19. asırda artık bir içtimai kural, bir doktrin, bir misyon haline getirilmektedir. O kadar ki insanlar aile olarak böyle batıda hani gramer kitaplarında gördüğümüz Mr. Brown, Mrs. Brown yahut Madame et Monsieur Dupont tipi aileleri benimsemektedirler. Yani iki çocuk, anne baba ve çok çok ihtiyar büyük ebeveyn, büyük anne, büyük babanın bulunduğu müreffeh, içinde okunulan, işte nakış işlenilen, iyi aydınlatılmış, iyi ısınan evler. Ders kitaplarında aile diye bunlar okutuluyor. İnsanlar Aksaray'ın, insanlar eski İstanbul'un izba ahşap hanelerindeki kadınların toplandığı, erkeklerin oturmaktan sıkılıp kendini mahalle kahvesine attığı tipte aileye karşı bir düşmanlık beslemeye başlıyorlar. Bu ideolojidir ki büyük aile tipini, yani üç kuşağın bir arada yaşadığı aile tipini süratle çekirdeğe doğru götürmektedir. Götürüyor da ne oluyor?
Maalesef ekonomik gelişmemiz böyle bir değişime fazla imkan vermiyor. Onun için Osmanlı ailesi dediğimiz, yani bir iki kuşağın, üç kuşağın bir arada yaşadığı, akrabalık sülale ilişkilerine önem veren ve bulunduğu mahalle içinde var olan aile tipine çok dikkat edilmesi gerekmektedir. Bu özellik bütün Osmanlılar için geçerlidir. Onun için bir Osmanlı ailesinden bahsediyoruz. Ve bu aile tipinin kendine has komünikasyon, iletişim ve hitap biçimleri vardır. Bu sokağa da akseder. Türkiye'de hangi dinden olursa olsun yaşlı teyzelere insanlar teyze diye hitap eder, amca diye hitap eder, kardeşim diye hitap eder ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan göç eden insanların bu gibi adetleri Amerika'da bile mesela taşıdığı ilk anda görülür. Bu en önemli unsurlardan birisidir. Ki mesela mahalle halkının birbirleriyle yakın ilişki kurmaması düşünülemez. Bu hangi dinden ve dilden olursa olsun Osmanlı İmparatorluğu'ndan çıkan insanların bilhassa yurt dışına gittiklerinde Avrupa ve Amerika'da şikayetçi oldukları bir konudur. Biz aileyi muhafazakar bir kurum olarak görüyoruz ve öyledir. Aile siyasi rejimlere de pek kulak asmaz. Kendi bildiğiyle gider. Vaka son asrın ekonomik gelişmeleri onda dramatik değişmeleri de yaratmamış denemez. Ama insanlar elan bazen geriye bakıyorlarsa gittiğimiz yolda en doğruyu mu yapıyoruz diye sormamız gerekir. Sosyal mühendislikle aile bağdaşmayan iki unsurdur. Bunun böyle olduğunu gelişen olaylarda gösterir.